Bakın çok sert. Gördünüz mü? Yani conta demeye bin şahit. Bu contalığı gitmiş artık bunun. Bu şekilde ee, şunlar, evet. Şöyle gördüğünüz üzere. Yani bunun contalığı kalmamış arkadaşlar. Bu bildiğiniz e, sertleşmiş. Yani araba iki yüz elli binde. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoya daha karşınızdayım. Bu videomda sizlere araçlarımızda bulunan üst kapak contasının değişiminden bahsedeceğim. Bu değişim nasıl yapılır? Biz kendi aracımızda nasıl yapacağız ve nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında bilgi sahibi olacaksınız. O zaman isterseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu işlemlere başlarken öncelikle motorumuzun üst kapak contası dedim ben. Ya bu conta üst kapak külbütör kapağı olarak da geçiyor. Motorumuzun silindir kapağının üst kısmını kapatarak e, subaplara ve çeşitli arkadaşlar işte oradaki komponentlere, işte buji olur, enjektör olur vesaire e, gibi parçalara e, muhafaza görevi görüyor. Ve en çok da arkadaşlar arıza veren parçalardan bir tanesi yağ sızıntısı konusunda. Zamanla contası arıza gördüğü için, e, arızalandığı için, yani sertleştiği için e, belli bir kilometreden sonra değiştirilmesi gerekebilir. E, benim de gördüğünüz üzere motorun alt kısmına ve şuradaki kısımlardan yağ sızıntısı yaparak hem çevreyi kirletiyor hem de benim rahatsız ettiği için değiştirme gereği duydum. Bunun için arkadaşlar benim aracımdaki üst külbütör kapağını söktüğünüzde sizin araçlarınızda bu kapak metal veya e, alüminyum alaşımı olabilir veya plastik de olabilir. E, alt kısmını söktüğünüz zaman arkadaşlar hiç conta da olmayabilir. Sıvı contayla bunu kuvvetlendirebilirsiniz. E, kağıt conta veya benim kullanacağım arkadaşlar şöyle lastik contalardan da olabilir. İşte bu lastik contaları arkadaşlar e, şimdi yenisiyle değiştirerek bakalım yağ takibini yapacağız. Tekrardan kaçak var mı yok mu onları göreceğiz. O zaman isterseniz işlemlerimize başlayalım. E, soketini çıkarttıktan sonra arkadaşlar heh, şöyle bobinlerimizi almış bulunmaktayız. Bu şekilde kalem bobinlerimiz var. E, bunları da birazdan yerleştireceğiz tekrar montajdan.
<clears throat> Kapak yapışmış olabileceğinden arkadaşlar e, bunu biraz kapağa zarar vermeden kaldırmak gerekiyor. Evet, yapışmış, muhtemelen ilk contasıydı. E, bunu da dikkatli bir şekilde çıkartıyor. Gördüğünüz gibi alt taraflar bayağı yağ. Tabi aracınız L P G'li ise ki benim gibi böyle bazı sıkıntılar olabiliyor. İşte hortumlar kastırabiliyor biraz daha. L P G'siz olsa daha kolay çıkacaktı. Ee, şurada L P G hortumunu söküp o şekilde devam edeceğim. Evet, şu şekilde L P G hortumunu aldım ki e, bize zararı olmasın. Evet, şöyle gördüğünüz gibi e, şu kapağı almış bulunmaktayım arkadaşlar. Çıkartırken dikkat edin. Şu arka tarafta iki tane kablo var arkadaşlar. Bendeki zaten bir tanesi hem klipsi eskimiş hem de biraz da ben asılınca iyice koptu. Ee, sizler de bunu çıkartırken dikkat edin ki zarar görmesin. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yakından e, çekim almak istedim. Şu contanın oturduğu yüzeylerinde e, bazı pislikler var. Mesela işte tam şurada gördüğünüz gibi şunlar mesela. Bunları temizlemeden takarsanız yine yağ sızdırır arkadaşlar. Bu kaçınılmazdır. E, dolayısıyla e, onları da temizleyip öyle şekilde takmanız lazım. Bunun için balata spreyi ve toz bırakmayan bir bezle ben bu işlemi yapacağım. E, size de tavsiye ederim. Yoksa conta değişiminin bir anlamı kalmaz. Gelin kapağa bakalım isterseniz. Arkadaşlar kapağımızın e, altı şu şekilde bakın yırtılmış zaten ki e, burası sağ arka taraf. E, buradan da hani bir yağ kaçağı olur. Zaten şunun bakın çok sert. Gördünüz mü? Yani conta demeye bin şahit. Bu contalığı gitmiş artık bunun. Şu şekilde e, şunlar evet. Şöyle gördüğünüz üzere yani bunun contalığı kalmamış arkadaşlar. Bu bildiğiniz e, sertleşmiş. Yani araba iki yüz elli binde ki bujiyi ıslatması, yani benim buji değişim videom var. E, dört numaralı silindirde e, buji yağlanması yapıyordu. Ki e, yani bujinin yağlanması normal. Bakın. Yani berbat. Şu iç kısmı zaten e, kopmuş. Buralar zaten e, gitmiş. Şimdi ben bunları buradan sökeceğim ki böyle olması da işte sökümü nasıl olacak bilmiyorum. İşte şöyle bir deneyeceğiz bakalım. İnşallah içerisinde parça kalmaz ve beni de çok uğraştırmaz. Ee, siz de eğer aracınız iki yüz bin kilometreyi geçtiyse bu conta değişimini yani e, yağ az sızdırıyorsa bile tavsiye ederim. Zaten sonucu işte kendiniz görüyorsunuz, bir sürü parça. Arkadaşlar özellikle şurayı da size göstermek istedim. Bakın durumun ciddiyetini anlatmak adına. Ee, mesela bakın şuradaki plastik daha büyüktü. Kıra kıra ancak bu şekilde kaldı. Ee, yani şuradaki conta bile bunun arkadaşlar gelmiş e, burada plastik hale dönüşmüş, yani sertleşmiş. Evet bakın yine bir parça daha elimde kaldı şöyle. Ee, bunu da buradan içine düşmesin diye dikkatli bir şekilde e, kıracağım, artık sökeceğim bir şekilde ve yenisini montajlayacağım. Şimdi arkadaşlar bunun buraların temizlenmesi için önce bir balata spreyi kullanmanız lazım. Onun haricinde zaten başka bir şey e, bunu çok iyi çözmez. Burayı güzelce bir yumuşatmak gerekiyor. Çok fazla etrafa sıçratmadan.
Çünkü e, plastik aksamlara hani leke yapabilir. O yüzden motorun zaten sıcak ol-, sıcak olmaması lazım. Yani emin olun tamirciye gitseniz bu kadar uğraşmayacak. E, yenisini götürüp direkt takacak. Yani tabii işini yapan tamircilerden e, lafım yok ama şöyle bunları arkadaşlar güzel bir bezle, toz bırakmayan bir bezle temizleyeceğim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi contanın kırılması bu şekilde. Şimdi arkadaşlar e, buradaki contanın montajını yapacağım. E, bunu da tabii yuvalara ben yağlama yağından sıktım bir miktar. Bu şekilde e, tekrar kurumasını engellemiş olursunuz. Tabii bunun kuruması çok uzun yıllar zaman alır ama yine de sökerken kolay olması açısından bunu da bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Yönleri de var mıdır? Şu an bilmiyorum ama evet şu an doğru gibi bu contayı da. Ya inanın şurayı sökmek, e, ya daha doğrusu bunun hepsinin contasını sökmek, kapağı sökmekten daha zordu. Çok uğraştırdı beni. Şunu da şu şekilde. Yine montajlarken şuradaki kısımlarına da yağ sıkın ki arkadaşlar e, yırtılma olayı ve sökerken yine yapışma olayı olmasın. Şuradaki yüzeyleri de yine balata spreyi ile e, temizliyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi contamızı yerleştirmiş olduk. Çevreyi kirletmemek adına da altına bir peçete veya gazete sererseniz arkadaşlar daha sonra e, sıktığınız balta spreylerini falan hepsini yerleri kirletmeden çöpe atmış olursunuz. Hani buna da dikkat edin. Bu şekilde bunu yapmış olduk. Şimdi yaptığımız işlemi tersten yapacağız ve bunu montajlayacağız arkadaşlar. İkinci zor kısma geldik. Ee, bunun kapağının takılması arkadaşlar. Dediğim gibi L P G'li olduğu için bir miktar daha bizi e, zorlayabilir ama buraya kadar geldik. Bunu da bitirebiliriz. Evet, contaların hepsi yerinde mi, düzgün mü diye son kez kontrol ediyorum ve e, montajlama işlemini yapacağım arkadaşlar. Yapmadan önce son birkaç yerine daha şuradan e, yağ sürüyorum ki bunu tekrar tekrar söylüyorum. Yağlama işlemi önemli arkadaşlar. Ufak sprey boyla, sprey yağıyla da yağlayabilirsiniz ki contanız zarar görmesin. Hatta arkadaşlar şuradaki bölüm düşüyor. O bölümün düşmemesi için şurada bir miktar daha yağ sıkacağım. Şuradaki bölümü. Şuradaki bölümün de çıkmaması için.
Evet, bunları da bu şekilde yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Biraz uğraştırdı. E, etrafımız kirlendi ama e, inşallah güzel olacak. Şimdi bunun montajı nasıl yapacak arkadaşlar, ondan bahsedeyim ben size hızlı bir şekilde. Kapağı yamultmamak adına, kapağa zarar vermemek, contaya zarar vermemek adına e, kapağı yerleştirdikten sonra arkadaşlar yaklaşık dört kademede veya üç kademede yapacağız bu, bu sıkma işlemini. E, şimdi burada sıkma işlemi yapılırken arkadaşlar içten dışa doğru ve çaprazlama yapacağız. Atıyorum alt ortadan yaptıysam daha sonrasında arkadaşlar işte buradaki üst bu taraftan, daha sonra yine alt bu taraftan ve bu şekilde çaprazlama olarak e, montajlama işlemini yapacağım ve e, hiçbir şekilde tam sıkmayacağım. İşte dediğim gibi dört kademe veya üç kademede önce az sıkacağım hepsini. Daha sonra ikinci kademe, üçüncü kademe ve dördüncü kademede en son yoklayarak hepsini e, montaj işlemini bitireceğim. Ben o zaman e, başlayayım arkadaşlar. Buna e, bir de söylemem gereken şöyle bir nokta var. Bunu alırken arkadaşlar şu şekilde contalarınız var. E, tabii her araçta bu olmayabilir. E, benim aracımda işte bu şekilde üzerindeki cıvataların pullarının altında bu şekilde contalar oluyor. Bu contalarda arkadaşlar yaklaşık işte on bir tane buraya, e, bir, iki, üç, dört tane de o şekilde toplamda on altı tane yani şu şekilde contadan almanız gerekiyor ki montajlama işleminde sıkıntınız olmasın. Ben şimdi bu işlemi e, tersten yapacağım ve işimi bitireceğim arkadaşlar. E, benim diyeceklerim bu kadar. Herhangi bir sorunuz, öneriniz olursa arkadaşlar buradan e, video yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. E, anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.